Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir haftadan sizlere merhabalar. Evet, haftanın etkileriyle sizlerleyim. Her hafta olduğu gibi bu hafta biraz daha farklı bir açılım yapmak istiyorum. Hem kahve hem tarot destekli olacak. E, haftanın enerjilerine bakacağız. Gün gün hepsi için kart seçtim. Her gün için ayrı. O günün enerjisini sizlerle paylaşacağım. Onun için buradayım. Evet, on sekiz yirmi dört Eylül haftasını değerlendiriyoruz. Ve tabii ki e, kahve ile de destekleyeceğiz. Bu haftanın kolektife olan enerjisi ve mesajları nelermiş? Bunlara bakmak için buradayım. Bundan sonra her hafta e, ve her pazartesi bu şekilde haftanın e, öngörülerini ve enerjilerini sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz lütfen. Hazırsanız siz de kendinize niyet ederek ve kolektif bir açılımdır, bunu belirtmek istiyorum. Bu haftanın enerjileri neymiş? Hep beraber bakalım bakalım. Evet, ilk önce bu haftamızın enerjisi kayıp. Bu hafta kayıplar yaşayabilirsiniz. Genel enerjisi bu haftanın. Bu hafta bir şeyleri kaybedebilirsiniz. Bir şeylerin sizden gittiğini hissedebilirsiniz. Birilerinin kaybedebilirsiniz. Ya da girdiğiniz bazı sınavları kaybedebilirsiniz. Ee, bazı eşyalarınızı kaybedebilirsiniz. Bir şeylerin sizden kayıp gittiğini hissedeceğiniz enerjiler hakim olacak bu hafta. Bu hafta evet biraz negatif enerjiler de aktif olacak arkadaşlar. Ee, bunun için de korumalarınızı yapın lütfen. Haftanın enerjisinde e, sürekli korumalarınızı yapın. Tütsülerinizi yakın. Gece mumlarınızı yakın. E, ve temizleme, arındırma yapın kendinize. Bir şeyler kayboluyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama şöyle de bir durum var. Belki bitmesi gereken bitecek, gitmesi gereken gidecek e, ve bunun için üzülmeyin. Hayırlısı neyse o olsun hepiniz için. Haftanın enerjisi kayıp dedi. Bir şeyler kaybolabilir hayatınızda. Bir şeyler eksilebilir, gidiyormuş gibi hissedilebilir. Ama bunu da şöyle düşünün. Olması gereken oluyor hayatınızda. Belki siz uzun zamandır gönderemiyorsunuz. Belki uzun zamandır bunu cesaret edemiyorsunuz. Siz yapamıyorsunuz. Aslında biliyorsunuz sizin için iyi olacağını. Ama bazı bağımlılıklar çalıştırılıyor olabilir bununla ilgili. E, ve artık evren diyor ki bir şekilde hayatından gitmesi gerekiyor, çıkması gerekiyor. Sana fayda sağlamayan, hizmet etmeyen durumlar, olaylar, kişiler bu hafta gidebilir gündeminizden, hayatınızdan. Evet, peki on sekizine baktığımızda pazartesinin enerjisi neymiş? Hemen ona bakmak istiyoruz. Artış. Evet, pazartesi günü artış yaşayabilirsiniz. Maddi, manevi. Ee, bolluk bereket kanallarının açık olduğu bir gün. Bugün olumlamalar yapın, ritüeller yapın. Ee, Bolluğu ve bereketi hayatınıza çekmeye niyet edin bugün. Bugün artışlar olabilir. İşinizde bazı şeylerin yoluna girdiğini görebilirsiniz. Belki terfi, belki farklı iş teklifleri. Ee, ve maddiyatınızda beklediğiniz paralar gelebilir. Beklediğiniz yerden paralar varsa, bir şey varsa aniden karşınıza bir şeyler çıkabilir. Maddiyatınızı düzeltecek, sizi rahatlatacak, oh be dedirtecek durumlar söz konusu olabilir. Pazartesinin enerjisi böyle. on sekiz Eylül, siz de bu enerjiye uyumlanın lütfen. Videoyu gördüğünüz anda, karşınıza çıktığı anda alıp kabul edin. Beğeni ve yorumları da eksik etmeyin. Pazartesinin enerjileri gerçekten çok güzel geldi. Peki on dokuz Eylül Salı'ya baktığımızda yüksek benliğinizle iletişime geçmeniz gerekiyor. Salı günü biraz daha maneviyatı yüksek bir gün olabilir. Siz biraz daha böyle çok kalabalıklarda değil de yalnız kalmayı tercih edebilirsiniz. Kendinizle baş başa, iç dünyanızla belki hesaplaşma, belki sorgulama, belki düşünme, sakin kafayla düşünmeniz gereken durumları ele alabilirsiniz. Sorunlarınızı, olayları, durumları o gün Salı günü değerlendirebilirsiniz. Belki daha sağlıklı kararlar verebilirsiniz. Salı günü karar verme aşamasındaysanız eğer, bir şeyi netleştirmek aşamasındaysanız kendinize ve içinize, kalbinizin sesini dinleyin. Ona sorun ne yapmanız gerektiği konusunda. Salı günü bu etkilerin hakim olacağı bir günde olacağız ve siz de yüksek benliğinizle iletişime geçerek yapmak istediğiniz, gitmek istediğiniz o yolda önünüze e, bazı seçeneklerde çıkma ihtimali söz konusu Salı gününün enerjilerinde. Peki yirmi Eylül'e baktığımızda Çarşamba günü arkadaşlar ve meslektaşlar. Çarşamba gününü biraz daha arkadaş ortamınızda, dostlarınızla geçirmeye bakın. Onlarla dışarı çıkabilirsiniz. Kahve içmeye, eğlenmeye, yemek yemeye, biraz daha böyle arkadaşlarınızla ve iş arkadaşlarınızla geçirmeye bakın. Çok fazla böyle ikili ilişkilerinizi gündeme almayın çarşamba günü. Onunla çok zaman ayırmayın. Çarşambanın etkilerinde arkadaşlarla birlikte olmanız ve iş arkadaşlarınızla beraber zaman geçirmeniz sizin için daha olumlu ve e, güzel sonuçlar verebilir. Çarşambayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla ve iş arkadaşlarınızla planlar yaparak çarşamba gününü değerlendirin. Peki Perşembe gününe baktığımızda aile gündeminiz olacak. Perşembe günü aileyle ilgili sıkıntılarınız varsa, çözmeniz gereken problemler varsa, bir aile kurmak niyetindeyseniz, evliyseniz, sorunlar yaşıyorsanız, bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsanız o gün bunlarla uğraşabilirsiniz. Perşembe gününün etkileri aile, teması aile olacak enerjileri. Belki yeni bir e, evliliğe adım atmak istiyorsunuz, bir ciddiyete gidiyorsunuz ama bazı problemler, sorunlar var düzelmesi gereken. Bugün onları ele alabilirsiniz ya da bunlarla ilgili çok uğraş vereceğiniz bir gün olabilir. Kendi evli değilseniz de kendi ailenizle ilgili bazı sorunlar, sıkıntıların çözmek amaçlı o günü değerlendirebilirsiniz. Perşembe günü aile teması çok güçlü ve kuvvetli olacak. Tabii bu temayı siz olumsuza da götürebilirsiniz, e, olumluya da götürebilirsiniz. Kendi enerjinizle Sorunları çözmek niyetindeyseniz evet çözülebilirsiniz, destek alabilirsiniz. Ama siz e, olumsuz negatif enerjiyle giderseniz tartışma ya da olayları büyütme, e, bitirmeme, çözmeme konusunda tabii orada da olumsuza gidilebilir. Perşembe gününün etkilerinde aileye dikkat. Aile teması çok fazla yoğun olarak verdi burada. Ve Cuma gününe geldiğimizde bu üstteydi. Cuma buydu. Evet, yanlış almayalım. Bir şeyleri bırakmanız gerekiyor. Cuma günü sizi bir şeylerle zorlayabilir. Bırakmanız gerekenleri karşınıza çıkarabilir. Sorunlar yaşayabilirsiniz. Eğer ki yaşıyorsanız e, ve sürekli yine yine gelgitteyseniz bir konuyla ilgili, durumla ilgili, kişiyle ilgili bunu yapmalı mıyım, yapmamalıyım ya da çok şanslar, fırsatlar verdiyseniz ve tekrar düzelmediğini gördüğünüz bazı durumlarla karşılaşıyorsanız o bağımlılıklardan kurtulun. Bırakmanız gerekiyor çünkü. O bırakmanız gereken neyse Cuma günü ona yoğunlaşın. Karşınıza neler çıkacak bakalım. Neleri bırakmanız gerekiyor hayatınıza devam edebilmek için, mutlu olmak için, huzurlu olabilmek için neleri bırakmanız gerekiyor? Artık size hizmet etmeyen, size iyi gelmeyen durumlar, olaylar, kişileri analiz edin ve bırakmaya gidin. Oluruna bırakın, serbest bırakın, sıkı sıkı tutmayın. Gitmesi gereken gidecek, bitmesi gereken bitecek. Cuma gününün enerjilerinde de bunlar var. Peki cumartesiye baktığımızda korku. Cumartesi günü çok korku ve endişe çalıştırabiliriz enerjisel olarak. Bir şeylerden korkabiliriz. Bir şeylerin başımıza geleceğinden korkup endişe çalıştırabiliriz. Ya da bir durumla karşı karşıyayızdır. Şu olursa deyip olmamasını istediğiniz konularla endişelenebilirsiniz. Endişe çalıştırabilirsiniz. Ama korku çalıştırırsanız işte o korktuğunuz şey başınıza gelir. Cumartesi günü daha rahat ortamda olmaya çalışın. Enerjilerinizi dengede tutmaya çalışın. Korku, endişe hakim olmasın enerjilerinize. Eğer böyle bir enerjiye geçerseniz de hemen sakinleşmeye çalışın. Meditasyonlar yapabilirsiniz mesela. Ee, ve bunu da engelleyebilirsiniz. Korku, korktuğunuz şey başınıza gelir. Unutmayın. Cumartesi günü korku enerjilerine dikkat lütfen. Korku enerjilerinin çok yoğun olacağı bir günmüş cumartesi. Pazar günü de maskenin arkası. Pazar günü takılan maskeler düşebilir. Sizin yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan kişileri e, öğrenebilirsiniz. Gizli saklı durumlar ortaya dökülebilir. E, sizden saklanan olaylar. Belki siz de maske takıyorsunuz, artık takmayacaksınız. Pazar günü bu enerjiler hakim olabilir. E, belki artık canınızı tak dedi. E, sürekli iyimser davranmaya çalışıyordunuz ama bir patlama yaratabilir sizde. E, ve e, olması gerekeni yapabilirsiniz pazar günü. Pazar günü gizli saklılar ortaya dökülebilir. Siz de belki maske takıyorsanız o maskeyi çıkartma kararı alabilirsiniz. Yaşadığınız olay, durumlarla ilgili tepkinizi gösterebilirsiniz ve e, Bu da e, bazı can sıkıcı durumlara sebebiyet verebilir. Pazar günü e, sert enerjiler var arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Pazarı iyi değerlendirin. Bakın bakalım sizden gizlenen bir şeyler var mı? Ne olmuş? Arkanızdan işler çevrilmiş mi? Karşınızda, çevrenizdeki kişiler, hayatınızdaki kişiler maske mi takıyor size? Bunu da iyice analiz etmiş olun. Pazar gününe dikkat edin. Sizde de bir patlama olabilir arkadaşlar pazar gününün enerjilerinde. Evet, pazar gününün enerjileri de böyleydi bu haftanın enerjilerinde. Şimdi kahvemize de bir bakalım. Bakalım kahve ne söyleyecek bize pazar günü, bu haftanın pazar gününe takıldım şimdi. Bu haftanın enerjilerinde ne varmış? Evet, bu haftanın enerjilerinde hmm, iki kişi karşılıklı hararetli bir konuşma yapılabilir. Bir konuyla ilgili tartışma söz konusu. Ama arkasında bu kişiyi aslında yönlendirenler var. Size belki gelip sert çıkabilir, e, hesap sorabilir, durumu farklı yönlere götürmeye çalışabilir ama bu kişi emin olun ki kendi başına veya kendi aklıyla yaptığı bir şey değil. Arkasında onu yönlendiren bazı kişilerin olduğu, sizin aranızın bozulmasını istediği, sizin huzursuz olmanızı ve sizi çekemeyen kişilerin yönlendirmesiyle bazı çatışmalar yaşayabilirsiniz bu haftanın içinde ve bu sizin canınızı sıkabilir ama iyi analiz edin. Arkada ne yatıyor, arka planda ne yatıyor dedik ya, maskeler düşebilir. İşte maskeler düşebilir bu hafta. Bu haftanın enerjilerinde. Evet, e, hayaller kurduğunuz bir e, biri var hayatınızda. Hayal kuruyorsunuz. Sürekli hayallerinizde olan, aklınızda olan bir kişi. Ama bu kişininle ilgili e, sıkıntılar yaşıyorsunuz ve bu haftada yaşamaya devam edeceksiniz. Çok da e, düzgün giden bir durumdan bahsetmiyor burada. Evet, siz iyi olsun diye uğraşıyorsunuz belki ama E, maalesef ki karşı tarafta bazı yine araya giren kişilerle, enerjilerle e, çok da sağlıklı gelgitli bir durum gösteriyor burada. Bir öyle bir öyle sizin de kafanızı ve aklınızı karıştırıyor. Emin olamıyorsunuz. Acaba öyle mi, acaba böyle mi gibi bir netleşememe durumu söz konusu oluyor sizin aranızda da ve bu da sizin sürekli kafanızı kurcalayan bir durum. Kendinizi korumaya alın ve e, o korumada kalmaya çalışın. Çok fazla enerjilere maruz kalacağınız ve negatif enerjilerin çok döndüğü bir haftadayız. Ve bu bunu da e, kendinizi korumaya alarak e, geçirebilirsiniz. Daha rahat geçirebilirsiniz. E, tütsüler yakın evinizde e, ve sürekli e, sirkeli sularla banyo yapın arkadaşlar. Evinizde onu öyle silebilirsiniz. Mekanınızı, evinizi, kendinizi arındırmanız gereken bir haftada. Çünkü çok fazla e, sizi çekemeyen ve arkanızdan işler çevirenler ve siz kötü olma, olmasınız diye birçok şeyi yapan e, gizli saklı kişiler var. Kendilerini göstermeyen kişiler var ama açığa çıkma ihtimali de var. Açığa çıkmasına niyet edin. Böyle bir şeyden şüpheleniyorsanız eğer bu haftanın enerjilerinde bu kişilerin açığa çıkmasını ve görmeniz gerekeni görmeye niyet edin.
Her zaman. Bakalım karşınıza neler çıkacak. Evet, belli belirsiz sizi düşünen biri var ee, arkadaşlar. Sizin belki haberiniz yok bundan. Size karşı hisleri olan bir e, uzun boylu, zayıf, e, dik duruşlu bir e, el enerji var burada. Böyle biri var sizden aslında e, size karşı hislerini açıklamak istiyor ama e, emin de olamıyor. Şu an arkası dönük, netleşememiş kişi e, ve size bunu açıklar mı? Net olduğunda açıklar. Çünkü sizin tepkiniz, belki arkadaşınız, belki çok samimisiniz ama onun içinde farklı hisler olabilir. Uzun boylu, e, zayıf bir kişiden bahsediyorum. Dişil enerjilere söylüyorum bunu. Böyle bir kişinin sizden hoşlanması, size karşı hisleri var e, ve ama şu an arkası dönük size. E, yüzünü dönmemiş daha size. Şu an düşüncelerde acaba ne yapsam, belli etsem mi, etmesem mi gibi e, düşüncelerin içerisinde kalmış. Ama bu kişiyle de aydınlık aslında. E, böyle bir teklif gelirse değerlendirebilirsiniz. E, aydınlıkta çıkmış burada. Evet, hayatınıza aslında aydınlanmaya başlıyor. Ay doğmaya başlayacak. Sıkıntılardan kurtulmaya da başlayacaksınız ama şu negatif enerjilerden bir kurtulsanız çok fazla göze geliyorsunuz. Çok fazla e, çekemeyen var. Çok fazla önünüze taş koyan var ve bunları da e, bulmanız gerekiyor ki hayatınızdan uzaklaştırabilirsiniz. Net olarak e, bu durumu veriyor aslında. Sıkıntılarınızdan evet yavaş yavaş arınmaya başlamışsınız ama e, kişilerin bir haberiniz de gelebilir. Bir kuşunuz var, uçmaya hazırlanıyor. Beklediğiniz bir haber de gelebilir. Bir yerden haber bekliyorsanız eğer o haberiniz de bu hafta size ulaşabilir. Önü de açık gibi görünüyor aslında. Ve dediğim gibi gözler çok fazla, çok fazla enerjiye maruz kalıyorsunuz. Evet, belki hayatınızda almak istediğiniz bir şey var. Ev olabilir, araba olabilir. Bunun için mücadele verenleriniz varsa bu hafta bununla ilgili fırsatları da yakalayabilirsiniz. Siz kendi e, alanınızı temiz tutmaya çalışın. O güzel e, enerjilerin size akmasını sağlayın lütfen bu hafta. E, ve yine tabii ki siz kalbinizle yaptığınız her şey mutlaka size geri dönecektir. E, bu hafta kalpsiz olan kişilere, e, samimiyetsiz olan kişilere çok çok dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Şans da sizinle aslında. Bir Yunus'unuz da var böyle ama yine bir gözünüz de var burada. Bir Yunus'unuz da var, size gelmeye çalışan bir kısmetiniz var. E, bu kısmet de inşallah bu hafta yakın zamanda size hemen e, ulaşmasını temenni ediyorum ben de. Siz de bu enerjileri aktif edebilirsiniz. Güzel de bir büyük de bir kısmet var aslında. Belki büyük bir şey alabilirsiniz. Dediğim gibi ev ve araba için niyetiniz varsa eğer böyle büyük bir şeye, e, onu da almak için bir fırsat karşınıza çıkabilir bu haftanın enerjilerinde. Evet, haftanın enerjileri böyleydi. on sekiz yirmi dört Eylül haftasını hem tarot hem kahve falına baktık. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Tüm güzellikler size aksın bu hafta ve yine tüm sorunlarınızı, sıkıntılarınızı, dertlerinizi, kederlerinizi kolaylıkla aşacağınız yine mucizelerin, e, hedeflerinize, hayallerinize kolaylıkla ulaşacağınız bir hafta diliyorum her birinize. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz efendim. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.